Şifaya odaklanan bir kanaldasınız. Kasım ayının aşk enerjilerine bakıyor olacak. Koç, Aslan, Yay. Koç burcuyla başlayacak. Koç için aşk açtı. Özellikle aşkın tutkusuna biraz esir olacak bir Koç burcunun. E, tepeni attıracak bir şeyler de olabilir eğer aşk yoksa hayatında. Bir kişi atmadı şu an, detay bakacağız ama e, sana böyle direkt aldatılacaksın demiyor da hayal kırıklıkların olabilir. Birazcık elindekilerin kıymetini de bilmen gerekiyor. Sevdiğin insanlarla takılma hissiyatın var. İşlerin rengi değişti, detay aldık. Bir yerleri, bir şeyleri, bir sorumlulukları ya da sevdiğin kişileri geride bırakmışsın. Set koyup engel çekmişsin. Bunu yaptığın için artık böyle yavaşlamış olur enerjin ve böyle yüzeysel basit ilişkiler kurabilirsin. Zaten onun tavsiyesini de veriyor. Bir sevginin sorumluluğunu alman gereken zamanlar gelecekmiş. Bütün ilişkiyi senin ayakta tutman gereken zamanlar gelecekmiş. O yüzden de şu an birazcık kafayı dağıtabilirsin gibi gözüküyor. Özgürlük dönemindeymişsin. Aşk enerjisini kendine yönlendirebilirsin. Self love, kendi kalbini tutan bir kadın var diyor. Olmayan da olmasın, giden de gitsin. Evet Aslan Burcu, konforunuzu ve mutluluğunuzu ve hobilerinizi gerçekleştirdiğiniz müddetçe istediğiniz o aşkı bulacağınızı söylüyor. Diyelim örnek e, sevgilim var ama işte onunlayken rahatsız hissediyorsun. E, kriterlerine şöyle uymuyor. Mesela seni bir restorana götürüyor. Hiç tarzın değil. Ne bileyim, enerjisi çok yüksek bir şehirde yaşıyorsun. O çok sakin bir yerde yaşıyor. Yani rahatsız eden, yoran, e, engelleyen insanları hayatından çıkarmak, diyete başlamaktan, yeni bir yere gitmekten. Bir tanesini gerçekleştirsen hepsi zaten çorap söküğü gibi gelecek. Sabırsızsın. Bir şeylerin olabilmesi için yeterli süre beklemiyorsun. Hobilerin sana bunu öğretecektir. E, kar amacı gütmeden yaparsın. İçin yeterince beklemek. Burada bir sabır enerjisi. Şu ilişkilerim olmadı. Ben niye toparlayamadım? O kişinin aslını görmek istiyorsundur. Ya işaretleri açıksın. Bunları dileyebilirsin ya da gerçekten o doğruları görebilmek için enerjini odaklayabilirsin. Evet, bir yıkım, dağıtmak, bir yeri terk etmek, bir işi değiştirmek sizin iyiliğinize olacaktır. Herkesin iyiliğine olacaktır. Yani yüzüğümün taşı da düştü az önce. Yaptığınız yargıların yanlış olduğunu fark etmek, temanız bırakmak sevgili Aslan. İlişkin daha da derinleşmek üzere. E, aşk her şeyi dönüştürür diyor. Yay Burcu, e, fark etmediğiniz bir şey var. Çünkü muhtemelen size olumsuz gözüküyor. Bir yardım, ilahi bir yardım var burada. Sizden çok daha büyük güçler var ve onların size yardımı var şu anda. Muhtemelen bir şeyleri yıkmak gibi gözüküyor. Hayatınızdaki size yararı olmayan şeyleri hayatınızdan uzaklaştırmaya çalışıyor. Fakat siz buna direniyorsunuz. Tetikleniyorsun. Özünü hatırlatmak olabilir. Çünkü duygularınla bağını birazcık yumuşatmışsın. Meditasyon yapıp merkezinde olduğunda sevdiğin şeyleri düşün. Gizlice yardımcı olman gerek parasal olarak. İlişkilerin ön planda. İnsanlarla ilişkilerin özellikle alma verme dengene dikkat etmek. İnsanlar hayatından direkt çıkar demiyorum. Tekrar kapına gelecekler. Senin onlara haklarını vermen gerekecek. Hayatının daha dengeli enerjilere yöneldiği bir dönem açılacak. Fakat bu sınavı da geçmek gerekiyor.